Merhaba arkadaşlar. Öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere anlatmak istediğim model nar çiçeği. Şöyle birçok yerde kullanabileceğiniz çok tatlı, güzel bir model. Bunun için daha önce de size bahsettiğim şu çizmeli marka 50 numara 666 rengini kullandım ben. Dediğim gibi bu renkten çok memnunum. Size de tavsiye ederim. Bir de içerisinde boncuk kullandım ben. Şöyle bu şekilde, hani anlaşılır olması için de bu da abaküs boncuğu. Yani arasındaki farkı anlayabilin diye şöyle, yani bundan değil de daha büyük boncuk kullanacağız içine. İsterseniz hemen başlayalım. Onun için iğnemizin dibini biraz geniş olandan seçelim. Çünkü iki kat iplik geçirmemiz gerekiyor. Şöyle 4 kat oluyor iki kat geçirdiğimizde. Şu şekilde arkadaşlar. Çünkü bu modellerde biliyorsunuz ortalarda iplik bittiğinde çok da şık görünmüyor. Onun için dediğim gibi burası daha geniş bir iğne seçerseniz 4 kat ipliği rahat geçirirsiniz. Bunun için öncelikle parmağımıza ip doluyoruz. 16 adet zürafa yapıyoruz. Zürafalarımız yine küçük olacak. Büyük olursa çok da hoş görünmüyor. Şöyle minik zürafalar yapalım. Dediğim gibi 16 adet. 16 tane zürafayı bu şekilde yapalım. Devam edelim. Şöyle 16 tane zürafa yaptık. Topluyoruz. Şöyle bir halka oluştu. Her zaman göbek yapımını göstermiştim zaten, mutlaka biliyorsunuzdur. Tekrar bunları tek tek topluyoruz. Dediğim gibi zürafalarınızın küçük olmasına dikkat ederseniz modeliniz çok daha güzel olacaktır.
İplik 4 kat olduğu için ilk başlarda biraz zor oluyor ama düğüm olmasından daha iyidir. Ortalarda iplik bittiğinde düğüm olması çok da şık görünmüyor. Şöyle her birini küçük küçük topluyoruz. Şöyle. Hepsini toplayalım arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar hepsini topladım. Zürafalarımızı ne büyütüyoruz ne küçültüyoruz. Hepsini aynı boyda sürekli dönüyoruz. Yani bu biraz çan modeli, zil de deniyor. O modeli andırıyor. Bu şekilde hepsini küçük küçük zürafalarla birkaç sıra döndüğümüzde zaten model kendiliğinden kıvrılıyor. Şu şekilde de yaparsak zaten iki elimizde bükersek öyle model kendiliğinden çok da rahat dönüyor. Bu ipliği ben size uzun hani tutun dedim arkadaşlar. Yani bir bilgi olsun diye. Ben mesela bu modele 2,5 metre iplik geçirdim iğneme. Yani hemen hemen denk geliyor. Zaten buraları ayrıyeten iplik kullanacağımız için önemli değil. Şuradaki filesini kullanmak için 2,5 metre iplik kullandım ben. Şöyle hepsini dediğim gibi böyle yavaş yavaş topluyoruz. Birkaç sıra döndüğümüzde model şeklini almış olacak zaten. Burayı fazla sıkmıyorum. Birazdan orası bize lazım. Sıra döndüğümüzü de şu ipliği daha önce de söylemiştim. Şu ipliği baz alalım. Yani buraya kadar geldiğimizde bir sıra yapmış oluyoruz. Yani altlı üstlü kalmasın dersek modelin sonunda şu ipliği sürekli baz alalım. Dediğim gibi birkaç sıra dönelim. Tekrar göstereyim arkadaşlar. Şöyle dönerek yaptığımızda modelimiz bu şekli alıyor. Birazdan bu boncuğu içine yerleştireceğiz. Şöyle.
Şu şekilde yerleştireceğiz arkadaşlar. Biz örmeye devam edelim. Dediğim gibi zürafaları hep aynı. Büyütmüyoruz, küçültmüyoruz, eksiltmiyoruz, çoğaltmıyoruz. Aynı şekilde örmeye devam ediyoruz. Öyle örelim. Boncuğun hemen hemen şuralarına kadar örelim. Tekrar devam edelim. Şimdi şöyle döndük döndük. Bu kadar oldu. Şimdi boncuğu içine deniyoruz. Şöyle. Tamamen boncuğun üzerine kadar yapmıyoruz ki şimdi eksiltmeye geçeceğiz. Burası da o şekilde kapanacak. Şimdi eksiltmesini de tekrar boncuğu çıkartalım içinden. Şöyle sıfırlıyoruz arkadaşlar birini. Gözlemeyi kapattık. Sonra yanındakini normal bir tane gözleme yapıyoruz. Tekrar bunu sıfırlıyoruz. Şöyle. Tekrar bir tane gözleme yapıyoruz. Yani zürafa. Şöyle. Dönerek hepsini bir boş bir dolu şeklinde. Yani bunu bir sırada da toplayabiliriz. 5 sayıya indirmemiz gerekiyor. Şunlar 5 olduğu için. Bu yaprak sayısı 5 olduğu için ama çok çirkin görünüyor. Ben öyle yapmadım. 2 sırada bu toplama işlemini yaptım. Gayet de güzel oldu. Siz de öyle yaparsanız memnun kalırsınız. Dediğim gibi bir boş bir dolu. Bunu kapatıyoruz. Yanına zürafa yapıyoruz. Şöyle kapatalım. Şöyle sıra başına kadar bu şekilde gelelim.
Böyle modelimizin ağzı küçülmeye başladı. Şimdi en başa geldik. Kaç zürafamız kalmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane. Şimdi 3 tane daha kapatacağız. Onun için bunu normal yapalım. Bir tane kapatalım. Yani sıfırlayalım. Şöyle. Bu sıfırladıklarımızda hiç dokunmuyoruz. Sadece gözeme kalan yerler. İnşallah anlaşılıyordur. 2 tane kapattık. Şimdi bir tane daha kapatalım. Şöyle arkadaşlar. Ağzı küçülmüş oluyor. Geriye de 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kalmış. Bir tane daha kapatacağız biz. 5 kalasıya kadar böyle devam edelim. Evet. Burası biraz karışık gibi geliyor ama aslında hiç de karışık değil. 6'ydı. Bir tanesini daha böyle sıfırlayalım. Geriye 5 gözlememiz kaldı. Şöyle açalım modeli. Şöyle. Şimdi bir sıra dönelim ki o yaprakları rahatça yapabilelim. Bu son döndüğümüz sıranın gözlemesini birazcık büyük yapabiliriz. Çünkü içerisine yaprak yapacağız. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane. Dediğim gibi arkadaşlar 2,5 metre iplik geçirdim. Modele tam geldi. Ya biz kadınlar ölçmeyi biliyoruz zaten. Kol boyu 1 metre oluyor. Yarım santimi de öyle yarım metreyi de ayarlayabiliriz. Burada şimdi keselim. Bu ipliğimiz yetmeyecek çünkü. Şimdi daha küçük bir iğneye takalım.
Şimdi ipliğimizi daha küçük bir iğneye geçirdik. İnce iğneye daha doğrusu. Şu yapraklarını yapacağız. Onun için bu tepede 5 tane gözleme bırakmıştık. Onun her birini ayrı ayrı o minik yaprakları yapacağız. Şöyle ilk önce bağlıyoruz. 2 ile başlıyoruz. Şöyle. Başta sonda 5'e kadar arttırıyoruz. Benim iğnelerimi çok merak eden arkadaşlar olmuş. Ben Buket marka 26 numara iğne kullanıyorum. Şöyle arkadaşlar, iğnenin kendisi ince fakat deliği şöyle büyük. Yani ipliği çok rahat geçirebiliyorum. Dediğim gibi Buket marka 26 numara iğne oyası için kullanılan hani bir iğne. O şekilde isterseniz yani birçok tuhafiyede bulabilirsiniz. Belki başka markalarında vardır ama bana bu denk geldi. Yıllardır bunu kullanıyorum ben. Çok da memnunum. Hem bu iğnenin ucu sivri değildir arkadaşlar. Ele batmıyor. Hani yıpratmıyor. Ben o kadar çok iğne oyası yapıyorum ki hani elim çok da yıpranmıyor. Çünkü ucu küttür biraz. Şöyle batma yapmıyor insanın eline. O yüzden bunu tercih ediyorum. Dediğim gibi 2 ile başladık şimdi. Başta ve sonda arttırdık. 5'e kadar yapıyoruz. Şöyle başa kadar, baş değil 5'e kadar çıktık. Şimdi hemen eksiltme işlemine geçiyoruz.
Anlaşılmayan bir şey olduğunda lütfen bana yazın. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Böyle yaptık. Sıfırlayana kadar şöyle küçük bir baklava gibi oldu. Sıkıyoruz, çekiyoruz. Elimizle hafif büküyoruz böyle. Bu şekilde arkadaşlar. Diğer 4 gözlemeye de aynı şekilde 2 ile başlayıp başta sonda 5'e kadar arttırıp ondan sonra 0'a kadar eksiltin. 5 tane bu şekilde olsun. Şöyle yaptık hepsini. Şöyle 5 yaprağımızı yaptık. Şöyle. Bundan boncuğundan önce tohumunu hazırlayalım. Tohumu için böyle parmağıma iplik doladım ben. Sayısı önemli değil, yani göz kararı yapabiliriz. Şöyle. Bence bu yeterli. Bunları bağlayalım. Ben tabii böyle çok asılırsam koparıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar bağlayalım. Şöyle bağladım. Fazlalık ipliği de kestim. Çıkartıyoruz.
Şöyle ikiye keselim bunu. Bu şekilde. Şimdi boyu biraz uzun olacağı için çok az alayım buradan. Daha önce de göstermiştim bu tohum modelini. Şöyle tutun arkadaşlar dibinden. Şu şekilde tülertin. Şöyle döndüre döndüre böyle yaptığımızda iplikler zaten açılma yapıyor. Şöyle. Bence bu kadar yeterlidir. Şimdi boncuğu takmayı göstereyim. Dediğim gibi bu dibini çok sıkmadım ben. Ben makas yardımıyla yapıyorum. Yani siz nasıl isterseniz. Bu dibini biraz böyle açıyorum. Buna dikkat edin arkadaşlar. Burada iplik kopma yapabiliyor. Şöyle iğne yardımıyla da çekin. Bu deliği büyütelim. Oradan boncuğumuz geçecek çünkü. Şöyle. Umarım anlaşılmıştır. Şöyle açtık. Bu deliği tepeye gelecek şekilde. Şurası da aşağı gelecek zaten. Bu şekilde içine yerleştirelim. Biraz daha açmam gerekiyor. Bunu buna giydireceğiz yani arkadaşlar. Niye bu kadar zorlandım? Hiçbir zaman zorlanmıyorum ama.
Şöyle iyice açtım arkadaşlar. Siz de öyle yapın. Dediğim gibi bunu buna giydireceğiz. Delik böyle alta baksın. Şu şekilde içine yerleştiriyoruz. Sonrasında bu ipliği yavaşça çekiyoruz. Bu delikler üst üste gelsin. Şöyle. Böyle arkadaşlar. Şöyle boncuğun deliği de burada bakın. Sonrasında bu tohumu bunun içinden dibine geçiriyoruz. Bu şekilde nar çiçeğimiz bitmiş oluyor arkadaşlar. Bunu da böyle bağlayalım. Umarım anlaşılır olmuştur. Lütfen beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyin. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. İşlerinize de kolaylıklar diliyorum arkadaşlar.